Bağlama çalarken oturduğumuz sandalye ya da koltuğun ucuna oturmalıyız. Mümkün olduğunca dik bir şekilde durmalı, kesinlikle kamburlaşmamalıyız. Bağlamayı sağ dizimizin üzerine koyacağız. Bağlamanın teknesini sağ dizimizin üzerine yerleştirip gövdemize, karın boşluğumuza yakın bir şekilde tutmamız gerekmektedir. Bağlamayı sağ elini koyacağımız yer bileğimiz ve dirseğimizin orta kısmıdır. Burayı bağlamamızın teknesinin üst kısmına yerleştiriyoruz. Sol elimizle bağlamayı kavrayacağımız yer baş parmağımız ve işaret parmağımızın arasındaki bu boşluktur. Bu kısmı bağlamanın sırt kısmına, sapın arka kısmına yerleştiriyoruz ve bu şekilde bağlamayı tutuyoruz. Ancak unutmamalısınız ki bağlamayı dengede tutan şey sol elimiz değildir. Sağ elimizin uygulamış olduğu kuvvet neticesinde bağlama dengede durmaktadır. Bunu zamanla kazanacaksınız. Peki mızrap nasıl tutulur? Tezene baş parmak ve işaret parmakla tutulur. Ortasından bu şekilde kavranır. Baş parmak ve işaret parmakla tutulur. Ortasından kavranır ve tellere bu şekilde temas eder. Peki sağ elimizi koyduğumuz yer neresi olmalıdır? Tam olarak sağ elimizi koyduğumuzda mızrabın tellere temas edeceği nokta alt eşik ile sapın başladığı yerin ortası. Yaklaşık olarak burada tezenenin tellere temas etmesi gerekmektedir. Örnek olarak çalalım.